Üçlü oynayalım.
Bakın.
Telif yemeyelim.
Kanka müziğin sesini kapatın, telif yeri de Ayaz falan açmayın.
Böyle.
Ben açarım ama niyetim o değil telif yemek. <laughs> Ama müzik dinlemek istiyorum ama yayındayım diye dinleyemiyorum. Eşem ateşi çat.
Doğru.
Hadi hazır olun.
Ben kostüm alacağım.
Abi kişi geldi yayınıma.
Hadi.
Kesin Umut geldi, doğru mu?
Ben izliyorum ben.
Hadi hazır verin oğlum, yayını izlemeyin, hazır verin. Like at lan Umut.
Abi ben kostüm seçmeye çalışıyorum.
Kanka Zula çekeyim mi?
Ya kanka oradan abone
Kanka ben senin yayınlarına aboneyim, like atıyorum.
Tamam.
Bence Zula'yı bence 30-40 diye abone de yap.
Oğlum ikinci kişi kim geldi? Uğurcan sen mi geldin?
Yok ben yemedim.
Aa ikinci kişi kim? Merhaba merhaba merhaba. Oğlum yankılanıyor çok fazla ses. Aa bir kişiye düştü.
Aynen.
Puh lan o bir kişi.
Ben çıkmadım yalnız ha.
Biliyorum.
Biraz mikrofonu uzaklaş.
Arkadaşlar bu yayın 30 dakika olacak. Abone olmayanların kafasını kırıyoruz bugün değil mi ekip?
Aynen.
Selamun aleyküm.
Aa like geldi.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Esselamu.
Kanka şu an dişim yanımda. Yastığın altına koydum. Para gelmesini bekliyorum hazır.
Ya seni gruptan atacağım ya. Ya ben oradan gruptan atıyorum ya.
Niye?
Tamam ya.
Kulaklarım patladı.
Uzaklaştırdım.
Kanka aslında benim süt dişim hiç yok.
Öyle bir üflüyor ki.
Ben onu yumruk attım kendime. Çıktı öyle.
Nereye gideceğiz?
Böyle bir yumruk attım. Gaza niye şarjı takmıyorsun? Kanka birinden çok pingi mi var, benden mi sıkıntı anlamıyorum.
Piu piu. Piu. Benim pingim hiç yok.
Yok ben yayını da açtım ya.
Kanka oğlum yayını kapat ya, boş ver. Adam gelmezse gelmesin, çok yankı yapıyor.
Bir şey olmaz ya.
Kanka o zaman yayının sesini kıs. Lan ben bu adamın neresini seviyorum lan?
Ben biraz sesimi kısacağım ha.
<laughs>
Alo.
Alo.
Düşman da bir daha sevsene onu.
Lan oğlum bu adamın Mickey'sini seveceğim diye.
Şu an sesim iyi geliyor mu?
Geliyor.
Orasından bir daha sevseydin be.
Lan sus lan terbiyesiz.
Nereye gideceğiz?
Bakın kankam anlaşalım. Şuraya gidelim. Roketi alalım. Kanka.
Bazuka. Ay bu arada bazuka benim.
Çekirdek çekirdek çekirdek. Lan Uğurcan atlamasın. Neyse atlayın.
Benim.
Lan oğlum ne AK?
Aa, atladık mı?
Zamanında ben de AK diyordum ama keleşmiş ismi. Üzüldüm.
Ne fark var?
Kanka oyun en iyi silahlarını söyleyeyim. Oyunda en iyi AWP şey işte. Zula'da en iyi dürbünlü silah Kar 98.
Sıkar.
Ama en iyi Zula'da taramalı AUK.
Lan sıkar suyu.
Şeyde CSGO'da da AK-47 çok sekiyor. Adam iniyor. Adam iniyor. Hayırdır inşallah.
Dünyanın en seken silahı AK.
Siz oraya mı atladınız?
Kanka adam var burada, bana da yardıma gelin. Aha bot burada, bot burada.
Bekle.
Aa, Esam çok Esam kes.
Lan oğlum bot burada, ne yapayım? Silah da çıkmadı anasını.
Nerede?
Of, şöyle kalkalım.
Lan oğlum yanıma gel lan. Sıkma oğlum, silahım yok lan.
Sıkma lan. Sıkma oğlum.
Kanka sık sık, aferin, sık sık sık.
Lan.
Yalnız bana sıkıyor.
Aa bu arada o AK benim, birisi benim.
Sus lan. Sana roket atarı veririm.
Tamam mermisi.
Tamam ya, AK veririm. Al AK'ni.
Al şu an AK verdim bana. Bu ne?
<laughs> Kanka sana bir sürprizim var. Ben efsanevi kendime efsanevi şey aldım.
Ne?
Pompalı.
Ya!
Bende de onun destansısı var biliyor musunuz?
<laughs> Efsanevi pompalı, pompalı, pompalı.
Uğurcan, Uğurcan. Sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Uğur, onun destansısı da bende var.
Efendim.
Uğurcan sana bir şey diyeceğim. Onun destansı varsa benim de. Ayağım var lan, ayağım. Diyecek bir şey bulamadım.
<laughs>
Lan oğlum Allah belanı versin lan senin. Seni kurtaracağım diye canım 50'ye düştü lan.
Benim canım 30.
Bana ne oğlum, ben seni kurtardım. Yoksa ölüyordun orada. Bana ölüm borcum var.
Bak edit yeteneği bunlar.
Bak oğlum sus, kafana roket atarım bak.
<laughs>
Kafana roket yemek istemiyorsan sus. <laughs>
Sustum.
Evet.
Şu an yerim.
Çık çık marşla felaket tehdit.
Kanka şey izleyen var mı Oyun Fatih?
Öf, ben abi teori videosu atsam izliyorum.
Ben.
Paradoks.
Onu da bazen.
Ben.
Kanka Paradoks'u ben çok izlemiyorum. Video atmıyor lan çocuk.
Aynen. Anne. Ondan oldu.
Ana!
Kanka beni koruyun bak, benim üstümde bir efsanevi bir destansı var. Kaptırmayın adamları, ölürsünüz. Lan var ya ben bodyguard senin gideceğin yere.
Lan. Abi canım var. Vallahi billahi canım var.
Kanka gelin ben şuradan tırmanıyorum, gel baraja gidelim.
Bu arada çocuğun canı galiba gerçekten bir.
Gel baraja gidelim kanka. Hemen adamı kurtaracağız.
Let's go.
Let's go, come on baby.
Let's go, come on baby.
Öyle bir zıpladım var ya adamlara.
Dırırı.
Bak Umut'cum ben sana ne dedim? Kanka orayı kurtarmaya geleceğiz ama araba bulmamız lazım.
Dırırı.
Yürüyerek geç olur.
Yürüyerek yetişmez herhalde.
Let's go, come on baby, ama kartına yetişiriz oğlum. Niye gitmeyelim çocuğun kartına lan? Terbiyesiz.
Benim bir işim var.
Keltoş.
Bak kanka bu oyunda her zaman en az
Siz kurtarana kadar işim bitir herhalde. Bir saniye.
Aa ya sargı bezi var lan. Al lan. Şu neredesin oğlum?
Ne yapayım?
Uğurcan al şu sargı bezini. 30 canım varmış.
Kafam yedi.
Al lan, onlar 200 bin lira eder. Al şunu da. Ben şuradan sandık açıyorum.
Ne yapıyorsun sen ya?
Umut. Hacı hadi kırıl ya. Benim Umut'um duruyor orada. Umut. Asaletin yeter lan. Aa 50'lik çıktı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tactical var lan. Adam mı sıkıyor sen mi sıkıyorsun?
Ben sıkıyorum.
Aferin lan sana. Kes lan Squirtle, ben sana mı dedim? Squirtle kimin lafı kanka?
Skorsuzun lafı.
Lan oğlum Samet Parlak bu kadar da enayi olma lan. Samet Parlak lan. Kanka adam mı var orada? Al sana bir roket.
Aynen drop'u aldı.
Al sana bir roket ısmarlayayım.
Ya tamam.
Has roket.
Canım yok zaten.
Dayan kanka geliyorum.
Dedim canım yok.
Abim var burada lan senin. Onlar kim oluyor? Al lan şunu.
Onlar kral oluyor.
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bunlar güçlü adam.
Aynen adam dediğim güçlü oluyor.
Kanka yanına geleyim mi? Adamı gördüm.
Gel de öldür beni.
Alttan roket yolluyorum adama.
Ben korkuyorum oğlum, bu da
Zamanlama kartımın süresi oluyor biliyor musunuz değil mi?
Abi.
Kanka bunları zırhı full lan biz bunları alamayız.
Çöreyim
Yardıma gelin ben sana. Aa matım bitti anasını.
Öldü var ya.
Burada adam.
Burada bak adam var.
Adam gitti.
Lan düştüm lan, gel lan buraya.
Ne oldu?
Adamın canı çok az. Gidiyorsun çekirdeği atlıyor.
Başta çekirdek dediniz.
Lan oğlum sonra dedik ya seni kulağın mı sar? Hadi, hadi hazır verin ya.
Yayında mıyız?
Evet yayındayız. Birazdan kapatacağım o yayını. Kimse gelmiyor. Ya kapatıyorum lan. YouTube'u da bırakıyorum lan. Yayını da bırakıyorum lan.